Merhaba, tebrikler buraya kadar geldiğin için. Eğer altmış yaşını geçtiysen ve hala kendini aktif hissediyorsan ya da yetmiş, seksen ve sonrasında da böyle hissetmek istiyorsan doğru yerdesin. Bu yaşam evresinde meydana gelen değişikliklerden ve kendine nasıl bakabileceğinden bahsedeceğiz. Sağlığını korumanın yollarını ele alacağız. Buna cinsel hayatın da dahil. Başlamadan önce kanala abone olmayı, bu videoya beğeni bırakmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece her zaman faydalı tavsiyeler alacağından emin olabilirsin. Öncelikle kaçınılmaz bir şey var. Zaman geçiyor ve yaşlanıyoruz. Ama biliyor musun, bu tamamen normal ve olması gerektiği gibi yaşlanmak hayatın doğal bir parçasıdır ve sadece yaşamaya devam edenler için mümkündür. Bu yüzden seni tebrik ediyorum. Ancak bu tamamen normaldir. Bedenin artık yirmili ya da otuzlu yaşlarındaki gibi değil, kasların eskisi kadar güçlü değil, kemiklerin biraz daha kırılgan ve kan dolaşımın yavaşlıyor olabilir. Ayrıca diyabet, hipertansiyon ya da kalp problemleri gibi sağlık durumlarıyla karşılaşabilirsin. Fakat endişelenme, bu yaşam kalitenin azalması gerektiği anlamına gelmez. Bugün bu değişikliklerin etkilerini nasıl önleyebileceğimizi ya da en aza indirebileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Özellikle de cinsel sağlığın açısından inan ya da inanma, seksen yaşını geçmiş olmasına rağmen cinsel olarak aktif kalan pek çok erkek var. Ve sen de onlardan biri olabilirsin. Sağlıklı bir cinsel yaşam sürdürmek düzenli ve bilinçli bir bakımla mümkündür. Bu süreçte en önemli faktörlerden biri testosteron seviyesidir. Erkek vücudu için temel bir hormon olan testosteron yaklaşık otuz beş yaşında en yüksek seviyesine ulaşır, ardından doğal olarak azalmaya başlar. Ancak testosteronu normal seviyelerde tutmak sağlığının birçok yönü için kritik öneme sahiptir. Enerjini, ruh halini, libidonu ve cinsel performansını etkiler. Ancak cinsel istekteki azalma her zaman sadece testosteron düşüşünden kaynaklanmaz. Çoğu zaman stres, uyarıcı eksikliği ya da uygun bir erotizasyonun olmaması gibi psikolojik faktörler de libidoyu etkileyebilir. Testosteron üretimini doğal yollarla artırmanın mümkün olduğunu biliyor muydun? Bunun en iyi yollarından biri hem zihinsel hem de fiziksel olarak aktif kalmaktır ve buna cinsel yaşamında dahildir. Zamanla sabahları ya da geceleri kendiliğinden gerçekleşen ereksiyonlarda azalma fark edebilirsin. Bunun nedeni dolaşım sisteminin ve vücuttaki dokuların, penis dokuları da dahil olmak üzere yaşlanmasıdır. Ayrıca ereksiyon fonksiyonu için hayati öneme sahip olan nitrik oksit üretimi de azalır. Fakat endişelenme, bu durumu yönetmenin yolları var. Bunu bir benzetmeyle açıklamayı seviyorum.
Cinsel pil, tıpkı uzun süre garajda duran bir arabanın aküsünün bitmesi gibi vücudumuz da uyarılmadığında kullanım dışı bir döngüye girer. Testosteron düştüğünde ve vücut yaşlanma belirtileri göstermeye başladığında cinsel istek azalır ve bu zamanla sekse daha az düşünmeye sebep olur. Bu da isteğin daha da azalmasına yol açar. Böylece bir kısır döngü oluşur. Ancak bunun bir çözümü var. Aktif olarak seks düşünmek testosteron üretimini artırır ve libidoyu yükseltir. Bu da daha sık ereksiyon yaşamanıza, daha fazla mastürbasyon yapmanıza ve dolayısıyla cinsel olarak daha aktif kalmanıza yardımcı olur. Zaman geçtikçe refrakter dönem, yani bir cinsel ilişkiden sonra toparlanmak için gereken süre uzayabilir. Bu yaşlanmanın doğal bir parçasıdır ve endişelenmene gerek yoktur. Vücudun aynı tepkiyi vermesi için daha fazla uyarıma ihtiyaç duyar ve bu tamamen doğaldır. Vücudunun ritmini kabul etmek ve buna saygı duymak, tatmin edici deneyimler yaşamaya devam etmenin anahtarıdır. Şimdi, yıllar geçtikçe yaşanan değişimlerden bahsettiğimize göre bunların hayat kaliteni etkilemesini nasıl önleyebileceğini ele alalım. Sağlıklı bir cinsel yaşamı sürdürmenin sırrı, sihirli bir formülde değil, düzenli ve bilinçli alışkanlıklarda yatıyor. Güzel haber şu ki, bu alışkanlıklar yalnızca cinsel yaşamını iyileştirmekle kalmayacak, aynı zamanda ömrünü uzatacak, enerjini artıracak ve genel olarak daha iyi hissetmeni sağlayacak. İlk öneri, kilonu kontrol altında tut. Yaş ilerledikçe metabolizma yavaşlar. Bu da kilo almayı kolaylaştırır ve kilo vermeyi zorlaştırır. Aşırı kilo kolesterol seviyesini artırır. Bu da damar tıkanıklıklarına yol açabilir. Bu sadece kan dolaşımını azaltmakla kalmaz, aynı zamanda testosteron üretimini de düşürerek libidonu azaltır ve cinsel performansını olumsuz etkiler. İkinci öneri, düzenli egzersiz yap. Hangi sporu tercih ettiğin önemli değil. Ağırlık kaldırma, yoga, yüzme ya da koşu, önemli olan hareket etmektir. Düzenli fiziksel aktivite kas kütlesini geliştirir, kan dolaşımını iyileştirir ve testosteron gibi hormonların üretimini teşvik eder. Ayrıca egzersiz yapmak uyku kalitesini artırır. Bu da bizi bir sonraki noktaya getiriyor. Üçüncü öneri, kaliteli uyku al. Uyku, hormon düzenlemesi, kilo kontrolü, zihinsel sağlık ve cinsel performans için kritik öneme sahiptir. Uyku sırasında vücut kendini yeniler ve birçok hayati fonksiyon gerçekleşir. Bu nedenle uyku kalitesine dikkat et ve uyku hijyenini koru. Dördüncü öneri, düzenli olarak doktor kontrollerine git. Yıllık sağlık kontrolleri genel sağlığını takip etmek için olmazsa olmazdır. Bu kontroller sayesinde kolesterol seviyelerinden testosteron üretimine kadar her şeyi izleyebilir ve olası sorunları erkenden tespit edebilirsin. Böylece sağlığını kontrol altında tutabilirsin. Son olarak beşinci öneri, sekse düşün. Evet, tam olarak öyle. Sinir bilim, sekse daha fazla düşündükçe vücudun buna daha fazla hazırlandığını gösteriyor. Araştırmalar seks düşünmenin testosteron üretimini önemli ölçüde artırabileceğini kanıtlamıştır. Yani zihnini eğiterek cinsel performansını geliştirebilirsin. Peki altmış yaşından sonra cinsel yaşamın nasıl gidiyor? Yorumlarda deneyimlerini benimle paylaş. Nasıl hissettiğini ve yaşadıklarını bilmek istiyorum. Ayrıca tüm sorularını cevaplamak için buradayım. Her birinize yanıt vereceğim. Videoyu bitirmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece gelecek içerikleri kaçırmazsın. Yakında görüşmek üzere.